Herhalde düşünüp taşınmışlar ve süper bir soru hazırlamışlar. Ama bunun pratik bir mantığı vardır. Bakın mesela birinci sözcükte soruyu okuyalım. Hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır denmiş. Bakın birinci sözcük ne demiş? Barış sever demiş. Şimdi barış bir isim, dikkat edersiniz. Öyle değil mi? İsim. Artı bu isme ne bağlanmış? Sever diye bir sözcük bağlanmış. Peki sever sözcüğünde ki ar er sıfat fiildeki ar er midir? Evet, ar er'dir. Nasıl anladım peki ar er olduğunu? Yani anası mezar dikecekmişteki o ar er olduğunu. Bakın dikkat edersiniz, bu bir isim. Nasıl akım diye soru sorduğumda barış sever akım diye bir sıfat tamlaması yapmış. O zaman size pratik yöntem. Eğer bir isim, bakın şurada da karınca ismi var. Sıfat fiil eki almış bir fiilimsiyle birleştirilip arkadaşlar zarf veya sıfat olarak yapılırsa o zaman kesin bitişik yazılır. Şimdi burada da aynı şekilde karınca incitmez olarak, karınca incitmez biri demek istiyor aslında. Biriyi düşürmüş, adlaşmış sıfat fiil yapmış. O zaman burası da arkadaşlar isim kısmı var. Bak dikkat ederseniz. İncitmez sözcüğü de mazme sıfat fiil eki almış ve adlaştırmış. Bakın işte seven biri yerine biz bazen ne diyoruz? Seven diyoruz arkadaşlar. Burada da karınca incitmez biri diyeceğini karınca incitmez olarak anılır derken aslında karınca incitmez biri olarak anılır denmek isteniyor. O halde pratik yöntem şu. Yani muhtemelen bu kuralı benimsetmeye çalışıyorlar. Bir isim sıfat fiil eki almış bir fiilimsiyle birleştirilip ve bir sıfat yapılırsa mutlaka bitişik yazılırlar. B de arkadaşlar bitişik yazılmalıydı. Gökdelen de bakın gök ismi dikkat ederseniz delmek fiilimsisiyle birleştirilmiş ve an en sıfat fiil eki almış. Bak dikkat ederseniz delen. Delmekten an en sıfat fiil. Gökdelenler derken adlaştırılmış sıfat fiil. Bakın dikkat edersiniz. Yine zaten bir kavramın adı olduğunu görüyorsunuz. Bu da bitişik yazılması gerekiyordu. Çok sözcüğü bakın bir isim unsuru. Bilmiş sözcüğü de sıfat fiil eki almış. Anası mezar dikecekmişteki o miştir. Çok bilmiş biri demek istiyor yine arkadaşlar. Burada da dikkat edersiniz. O zaman ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Bitişik yapmam gerekiyor. Burada da aslında şöyle deseydi, yani E şıkkında, yani cümlenin tamamını okuduğunuzda başka bir şeyin yer aldığını göreceksiniz burada. Değer bilir derken eğer şöyle olsaydı değer bilir biri deseydi yine bitişik yazmam gerekiyordu arkadaşlar. Ama burada öyle değil, bakın bu iki ayrı cümleyle karşı karşıya kaldığımızı gösteriyor. Adam zekice davranmış, zor bir soru yapmak istemiş. Eğer cümlede değer bilir sözcüğü değer bilir olsaydı bu da bitişik yazılacaktı. Ama dikkat edin öyle değil, okuyalım cümleyi. Orada yaşamamış, o insanlarla hiç bağ kurmamış gibi ne değer bilir ne yol yordam bilir demek istiyor. Bu bilir bir yüklemdir arkadaşlar ve ortak yüklem olarak kullanılmış. Değer bilir ne değer bilir. Yani bunu şu şekilde ayrı yazmanız gerekiyor. Değer buranın arkadaşlar nesnesi değer bilir. Ne de arkadaşlar yol yordan bilir. Ne de yol yordan bilir arkadaşlar. Yani ortak yüklem yapmış ama burada da çok zekice davranıp ne yapmış? Sadece altı çizili sözcüklere bakmaya çalışan birisi olarak 2 saat bakıp durur işte barış sever, karınca incitmez, gökdelenler, çok bilmiş, değer bilir. O zaman hiç duymadığı, hayatında da kullanmadığı karınca incitmezi gördüğü zaman Kesin bu yanlıştır. Bunun ayrı yazılması gerekir diye düşünmüştür. Cevabı B yapmıştır. Ama bu sorunun doğru cevabı arkadaşlar E şıkkı. Umarım mantığı anlatabilmişimdir. Bakın mantığı çok basit. Bir isim unsuru bakın arkadaşlar. Bir isim unsuru. Sıfat fiil eki almış bir sözcükle birleşip sıfat ya da zarf olursa bakın zarf ya da sıfat olursa ya da adlaşmış sıfat olursa bakın arkadaşlar fark etmiyor. Mutlaka bitişik yazılırlar. Barışsever akım, karınca incitmez biri olarak anılır. Gökdelenler, gökdelenler işte bakın zaten annen sıfat fiil eki almış veya başka bir kavramına da olmuş. Çok bilmiş biri demek istiyor aslında, biri düşürmüş. Burada da eğer şöyle olsaydı değer bilir biri gibi bir anlam olsaydı mutlaka arkadaşlar bitişik yazılacaktı ama cümleyi okuduğunuz zaman bu bilirin bir yüklem olduğunu görüyorsunuz. Orada yaşamamış, o insanlarla hiç bağ kurmamış gibi ne değer bilir ne yol yordam bilir demek istiyor. Bu bilir ortak yüklemdir. Bu durumda doğru cevabımız B değil arkadaşlar, E şıkkıdır.